Anasını satayım, bu da iyice dipteymiş lan.
<laughs>
Hı, ben aldım. Geldin mi?
Geldim geldim. Ben de alayım.
Şunu da açalım. Hadi bakalım. Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyelim, çıkalım yolumuza. Sen neredesin lan?
Şimdi taktım.
He, sen daha yeni mi taktın?
Ha, seni bekledim de sen çıkmanı bekledim.
Tam bekliyorum burada. Selam arkadaşlar. Çılgın Kuzenler kanalına hoş geldiniz diyelim ve oyunumuza devam edelim. Neredesin kuzen? Geliyor mu?
Geldim geldim. Arkamda.
Arkadaşlar, dün malum biz bir video çektik. Doğru mu Serhat Başkan?
Evet.
Ve ya onun için kusura bakmayın arkadaşlar. Dün çok bayağı bir yorulduk. Bayağı bayağı bir yorulduk arkadaşlar. Onun için cezayı biz şu anda hani cezayı veremedik. Yani cezayı çekim şey yapamadık, koyamadık yani videoya. Ama Serhat Başkan'la ikimiz işte bugün hani bir yarım saat, bir saat sonraya, yani o kadar da sürmez.
Sağa dönün.
Bir yarım saat 40 dakika oldu değil mi?
Hı hı.
Yarım saat 40 dakika sonra arkadaşlar cezamızı uygulayacağız. Malum hani 2 dakika, o <laughs> 2,5 dakikada yedim.
<laughs>
Ama bu arada şu da var arkadaşlar. Yani Allah'tan ki hani yani ben yani kaybetmemişim. Çünkü arkadaşlar şöyle bir şey oldu dün. Hani biz hani ilk ben hani yarıştığım için dün ne yazık ki bir kaza atlattık arkadaşlar. <laughs> Hem de öyle böyle bir kaza değil. Nasıl bir kaza diyeceksen şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Dün hani yarışırken malum hani ekmek de ağzımı doldurduğu için 2,5 dakika içinde arkadaşlar. O anda hani dilimi de ısırmışım arkadaşlar. Şu an dilim çok kötü. Biraz da zor konuşuyorum. <clears throat> Zor konuştuğum için de arkadaşlar. Onun için hani o sıkıntıda olduğu için de şey yapamadık. Geç Serhat Başkan.
Düz devam edin.
Telefon dondu.
Sen geç beni. Çarpmadan ama. Onun için arkadaşlar biraz da sıkıntılı olduğu için şimdi arkadaşlar hani dilimin tam ucunu ısırdım bir de. Malum hani dün bir de hani şey yaptım, yemekten sonra ağzımı çalkaladım, ağzım hep kan doldu arkadaşlar. Yani bu da Serhat Başkan da şahittir. Abartma da yok arkadaşlar. Neyse odur. Onun için biraz sıkıntılı geçtiği için cezayı dün erteledik. Onun için de kusura bakmayın arkadaşlar. Bugün bir yarım saat sonra falan şey yapacağız arkadaşlar. Cezayı da çekeceğiz.
Evet.
Ondan sonracığıma ve artık kuzenim dedi ki, Serhat Başkan bana dedi ki acı biberi yiyince dedi şey yapılmayacak dedi. Yani hemen dedi su içilmeyecek dedi. 5-10 dakika sonra dedi su içilecek dedi. Ben de tamam dedim.
Ya.
Ne yapıyor Serhat Başkan?
Donuyor donuyor.
<laughs> Onun için de arkadaşlar
Donmuyor direksiyon.
<laughs> onun için de mecbur bugüne kaldı. Yani bunun bilgisini vermek istedik size arkadaşlar. Hani niye ceza niye gelmedi demeyin diye arkadaşlar. Hani o cezayı ayrı bir video olarak karşınıza getireceğiz. Hani yani onu da bir bilgisini sizlere verelim dedik. Hadi bakalım, oku bakalım, Demet Akalın demişler. İşte şimdi de Serhat Başkan'la şey yapıyoruz arkadaşlar. Ne diyorlar buna?
Hangi oyun?
Hani bu oyuna ne diyorlar? Online mı diyorlar?
Ha, online.
Ha, online'da oynuyoruz arkadaşlar. Onun için hani yine beraberiz yani Serhat Başkan'la. Bakalım arkadaşlar, cezayı da bir yarım saat 40 dakika sonra karşınıza gelecekler. Gelecektir Serhat Başkan. Ama onu bakalım nasıl yiyecek bakalım. 10 dakika nasıl duracak. Onun için arkadaşlar dünkü videonun cezası bugün geliyor. Onun için de kusura bakmayın arkadaşlar. Hani yanlış bilgi de vermemiş olalım diye. Hani yalancı da çıkmayalım diye hani sizlere bilgi vermek istedim.
Şimdi sözü Serhat Başkan'a bırakıyoruz. Serhat Başkan, ne diyorsun bu konuyla ilgili, cezayla ilgili?
Cezamız bizim cezamız. Çekeceğiz.
<laughs> Sonunda ben yapmadım lan.
Ne yaptın ya? Kim yaptı? Uzaylılar mı yaptı?
<laughs> Herhalde sıkıntılı bir durum. Herhalde arkadaşlar biber, acı biber duyunca.
Yok, ben aram vardır benim acı biberle.
İyi madem arası da varmış. Allah'tan ki arkadaşlar. Ben bir de bana mı çarptın sen?
Arkandayım, gitsene. <laughs>
Seni bekliyorum oğlum. Korna çal, bir şey yap.
Köprü de yapmamış.
Bir de arkadaşlar Allah'tan ki yani bu acı biber olayı bana gelmedi. Bana gelse var ya, ben buradan karşıya şerefsizim yüzerek rahat geçerdim yani. <laughs> Onun için de çok korktum ki bana gelecek diye. Bakalım arkadaşlar. Yani bunun da bilgisini vermiş olduk size.
Düz devam edin.
Artık birazcık susayım. Keyfini çıkaralım arkadaşlar. Şimdiden hayırlı seyirler diliyoruz sizlere. Vay vay, kök dedi gazı gidiyor.
Nerede? Biraz sonra direksiyon takılır.
Lan lan ne yapıyorsun?
<laughs>
Ya şimdi aşk olsun kuzen ya. Niye sıkıştırdım? Bir de bana şey yapıyor. Faysal gösteriyor ki. Hani diyor yani.
Lan yanlış yola girdik ya.
Sağa dönün.
<laughs> Yavaş yavaş. Ne yapıyor? <laughs> Serhat Başkan ne yapıyor?
Açıktan aldım ya.
Bizi mi öldürmeye çalışıyorsun sen kardeş? Yani onun için arkadaşlar şimdiden bilgi verelim istedim size. Ve konu kapatıyor. Şu anda kendimizi Erzurum'a alıyoruz. Oyunumuza bakıyoruz arkadaşlar. Tekrardan sizlere hayırlı seyirler diliyoruz. Hayırlı izlemeler. Neredesin kuzen?
Geldim ya.
Ama senin şeyi görünmüyor.
Görünüyor. Ben seni görüyorum.
İyi tamam, ben yavaşladım biraz kuzen, sen gel.
Ya geldim geldim, sen devam et. Arkandayım.
Biz şuradan şey yapalım. Eyvah lan.
<laughs>
Lan tek elle de kullanılmıyor arkadaş. İlla telefonu iki elde tutmak zorunda kalıyoruz.
Seni çekeceğim aldı ya.
Şans. Kuzen.
Durdurup para ödeyeceğiz ha. Ha, ödedim.
3000 lira da ona ödedim.
Kaç para?
3800.
Valla.
Evet.
İyi dua et ki araban yanmadı kuzen.
Yanmaz ya. Ha.
Neredesin? Bekleyeyim mi seni? Geç beni. Solla.
Geçeyim mi?
Solla geç. Ya tek.
Geldim geçeyim.
Duyuldu duyuldu. Bir de şöyle araya giren olmasa süper olacak ya.
Hop hop. Girme girme şöyle.
Sana çarpmayayım diye bir hamle yaptık.
Çok dönüyor tabii.
İkinci çıkıştan rampaya girin.
Yo iyisin iyisin.
Dönüyor dönüyor. Abi yavaş gireyim de rampaya.
Sen mi?
Ha.
Hızlı gitme aman yine hasar alırsın kuzen.
Ha.
Aha ulan bak ben de hızlı girdim. Ha girmez olaydı. Oo bu ne biçim yol lan böyle? Gidiyor ileriden bir de içeri giriyor.
Sağa dönün.
Hay ben seni.
Oo 526 lira ceza aldım.
Ben bekleyeceğim ya.
Sen de mi aldın?
Bekleyeceğim sen ya.
Tamam ben yavaş yavaş ilerliyorum. 36 kilometreyle.
Tamam sen de.
Yok ben bekleyeceğim. Bak ban bekleyeceğim ban. Yavaş yavaş
Ben geldim sana.
bekliyorum.
Geldim geldim.
Göremiyorum seni şu an.
Göremezsin arkandayım.
Şu 54 kilometre yol kaldı. Bitirek şunu. Ya şimdi Serhat Başkan ben şunu soruyorum. Bu arabanın camı açılsa daha güzel olmaz mıydı?
Ya birçok özelliği olsa çok güzel oluyor yani.
Yani bence de.
Böyle yapıp bırakmışlar yani.
Çok sade yapmışlar bir de ya.
Ha. Allah Allah.
Bekleyeyim mi?
Yok geldim.
Bekleyeyim mi?
Olur olur. Tamam.
Zaten geldik parasını
Ha, gazı bıraktım. Artık ne kadar giderse. Lan arkadaş. Vallahi tekerli kullanılmıyor lan.
Kullanalım mı?
Sen beni geç Serhat Başkan. Sen beni geç.
Biraz yedim ben.
Tam bekliyorum ben seni. Sen beni geç, ben peşinden geleceğim. Görünmüyorsun şu an. Abi sen benim arkamda geç solla.
Evet.
Geç solla beni. Geç geç.
Geçerken kornaya bastım.
Yani görünmüyorsun. İkimiz peş peşe girek. Arka arkaya girek istiyorum ben kuzen. Geç beni, geç solla geç. He, sana bir şey diyeyim mi?
He.
Senin geri taktığın vitesi hani taktın ya.
Aha.
O arka geri şeyleri yanıyor, ışıkları yanıyor.
Yok, geride değil şu an.
Değil ama yanıyor.
Allah Allah. Demek ki önüme atmış.
Oğlum fazla hızlı gitme de işte birlikte girek.
Hızlı diyorum ki 120'de gidiyor. Ben düz yolda gidemiyorum ki anasını satayım. Dönmeden olmuyor.
Aha bak şu anda bu arkadaşlar bile görüyor kuzen.
He.
Geldik. Arkadaş ne kadar şeyler ya.
Nasıl gidelim biraz girelim şöyle.
Bitirek de gidek kuzen. Bunlar rahat bırakmayacak bizi.
Hayda. Burada da çarpılmaz be abi.
Neyse arkadaşlar, şimdi kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere.
Aynen.
Benimkini vermedi. Heh.
Evet,
Hoşça kalın arkadaşlar.